İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün metin yayınlarından güzel bir polinom sorusu çözeceğim. Qx polinomun sabit terimi eksi otuzdur diyor. Yani Q sabit terimi dediğinde Q sıfırın eksi otuz olduğunu söylüyor. Buna bir polinom katsayıları yani P bir soruluyor. Şimdi ben kendimi nasıl ifade ederim? Toplamlarını vermiş, farklarını vermiş. Ee, toplamlarını, farklarını. Şimdi burada ben Px'i inşa etmek isterim. Px'i inşa etmek isterim. Px'i yani ama şunu fark ediyorum. Bakın şurada adamları çıkartınca sabit kalmış. Yani bunların her haltı aynı gibi. Daha doğrusu yani her haltı derken şöyle diyebilirim. Yani sabitleri yirmi dört fark ya. Atıyorum bu K artı yirmi dört ise bu K'dır. Çıkarttığımda yirmi dört kalır. Başka hiçbir ihtimal yok. Yani bir sürü bilinmeyen yerine böyle gitsek daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi burada sonra e, toplamlarının da e, ve birbirine eşit olduğunu kullanır mıyız acaba? Evet, yani onu kullanacağız. Yani ben o zaman şunu da diyebilirim. Mesela P ikinin artı Q ikinin yani dört A yani sekiz A olacak. Siz beni anlıyorsunuz. iki B yani dört B olacak. Topladığımda da yirmi dört artı iki K. dört artı iki K'nın yirmi dört olduğunu ben biliyorum. iki verdim aynen. Çıkarttığımda yirmi dört kalıyor. iki verdiğimde bu oluyor. İyi de bu benim bir haltıma yarar mı? Bir haltıma yaramaz gibi hissediyorum. Yani buradaki sekiz A artı dört B'nin eksi iki K olduğunu ikiye böldüğümde dört A artı iki B'nin de eksi K olduğunu anlamış olurum. Bu benim ancak bu altıma yarar. Ee, peki ben bunu bir de P beş için denesem yirmi beş elli A olur. yirmi beş, beş, yirmi beş artı on B olur. Topladığımda gene yirmi dört artı iki K'nın yirmi dört olduğunu, yani buradan da elli A artı on B'nin eksi iki K olduğunu, gene ikiye böldüğümde yirmi beş A artı beş B'nin eksi K olduğunu anlarım. O zaman biz bunları böyle eşitlersek dört A artı iki B'nin yirmi beş A artı beş B'ye buradan herhalde eksi üç B eşittir yirmi bir A eksi B buradan üçe bölüm yedi A olduğunu anlarız. Yani B'nin de buradan eksi yedi A olduğunu anlamış oluruz. Hmm. O zaman B'nin buradan eksi yedi A olduğunu anlamış olursak, bu arada K'yı biz bulduk ya. Q sıfırın eksi otuz olduğunu söylüyorsa Yani bu da olabilirmiş. Tamam, sıkıntı yok. Şurada Q sıfırı buluruz. Yani Q x'im benim ax kare, b yerine eksi yedi a yazacağım. Eksi yedi a eksi yedi a x. Yani Q sıfırım eksi otuz ise K'm da eksi otuzdur. Bu da aynı şekilde ee, ne oldu? Px'im neye dönüştü? Ax kare eksi yedi ax eksi otuz verdiğimde de eksi altı oldu. Px polinomu katsayılar toplamı bir vereceğim. Ama A'yı bulamadık. A'yı bulmak lazım. A'yı niye bulamadık? Ee, hı hı, sabitlerimi eksi üç, eksi otuz, sıfır verdim. P bir. Yani P bir dediği şey de aslında eksi altı A eksi altı kaçtır diye bir soru soruyor. Hmm. Evet, böyle bir soru. Kollar aşağı doğru beş verdiğimde yirmi beşe de gittim. K'yı eksi otuz buldum. Yani şurada şunu kullanabilir miydim? Yani mesela K'yı ben eksi otuz bulduktan sonra yani şurada şunu kullanabilir miydik acaba diye düşünüyorum. Şuraya geri döndüğümde yani K'yı eksi otuz bulunca şurası sekiz A artı dört B eksi otuz altmış işte. İşte her iki tarafı dörde böldüğümde on beş oldu. Aynı şekilde burada P beşi de kullandığımızda ne geldiydi? elli A artı on B ee, işte artı yirmi dört eksi K işte artı altmış oluyor bu da. Burada da beşe böldüğümüzde beşe böldüğümüzde on iki oluyor. Bu da böyle tatlı bir denklem oluşuyor. Şimdi ben bunu iki ile çarptığımda dört artı iki B otuz olduğunda şurası da on A artı iki B on iki olduğunda tabi bunu çıkartıyoruz. altı A'nın eksi on sekiz olduğunu, A'nın eksi üç olduğunu buluyoruz. Heh. A'nın eksi üç olduğunu bulunca tabii ki şurada yerine yazıyoruz. Biraz dolambaçlı oldu ama tabii eksi üç x kare artı yirmi bir x eksi altı bir verdiğimde artı yirmi bir eksi altıdan buranın on iki olduğunu rahatlıkla bulmuş oluyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.